Abi YouTube hesabın ne? Abone olacağım sana.
Gel. Efendim.
Senin YouTube hesabın var mı?
Merhaba, nasılsın?
İyi.
YouTube hesabım var.
Ne?
Özkan M N Z.
Tamam hocam, abone olacağım.
Ara gazı vermek ister misin? Ver ver. Niye?
Birazdan servis gelir.
Tamam ver, bir şey olmaz.
Vereyim mi?
Tamam ver.
Abi servisin.
Getir. Tamam mı?
Tamam.
Hadi kendine iyi bak.
Abi ben hesabı neydi?
Bak oku şurayı. Aklında kalsın.
Özkan M N Z.
Kaldı mı?
Aragaz verebilir miyiz?
Maalesef. Çünkü çünkü herkese verince at bakayım tabii.
Ben vallahi.
Ver bakayım. Çek.
Abi YouTube mu çekiyorsun?
At o tarafa çık bakayım sektireyim.
Abi beni tan tanıyorsun zaten.
At kay o tarafa sektireyim. O tarafa kay sektireyim ben.
Ana, abi beni tan Abi YouTube mu çekiyorsun?
Evet.
Tamam. Abi beni tanıdın mı?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Tamam. Kendinize iyi bakın.
Abi sizlere bizim fotoğrafımızı çekmişsiniz. Abone de oldum.
Olabilir, çekmişim. Kendinize iyi bakın.
Abi bir kere verebilir miyim Aragaz ya?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi.
Abi
Abi verebilir miyim?
He?
Abi ben verebilir miyim?
Kanka şimdi hepinize bak, şimdi hepinize veririm ama zarar görüyor.
Senin takipçinim.
Çok hafif.
Biraz verir miyim? Ben de.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.